Merhaba, Çelik Kanat eğitim videolarına tekrardan hoş geldiniz. Bugün perçin çapı, perçin hesaplaması, levhaya atılan perçin aralıkları hakkında biraz bilgi vereceğiz. Özellikle matkap uçları ile perçin arasındaki farklar nasıl olmalıdır veya parçalar üzerinde konuşmalar yapacağız. Uygulamamıza geçmeden önce perçin çapı hesaplanırken genelde gövdeden hesaplanır bir kumpas yardımıyla. Ona uygun verilen verilerde veya parçaya uygun hangi boyut önemliyse, hangi boyut oluyorsa, uygunsa onu kullanmamız gerekiyor. Şimdi perçin dediğimiz, zaten perçinleme dediğimiz kavram iki levhayı birbirine yama veya doubler yapmamıza denir. Yama ve doubler'dan kastım şu: iki farklı parçayı göçük varsa, yırtık varsa levha üzerinde, gövde levhası üzerinde o şekilde doubler yaparız. Gövde sacının arkasına bir levha ve yama olan tarafı da kesilen bölüme entegre ederekten yeni bir kalıp ortaya çıkarırız. Buna perçinleme diyoruz. Bir nevi vidalama, vidalamanın daha ileriki ve daha güvenli bir versiyonu diyebiliriz. Zaten uygulamalı bir şekilde anlattığımda nasıl yapıldığını, ne amaçla yapıldığını daha geniş bir açıklamayla size anlatacağım. Şimdi perçin çapları ve perçin matkap ucu, hangi matkap ucu hangi perçine uygun ve kleko renkleri. Teker teker klekolara da değineceğim şimdi. Öncelikle perçin çaplarından başlayayım. Perçin çapları genelde standarttır. Hemen hemen optimum olaraktan 2.38 eşittir. Yani 2.38 mm 3.32, 3 bölü 32 ince eşittir. 1.8, 3.17 o şekilde takip edebilirsiniz. Yani kumpasla perçinimizin gövde hesabını yaparken, gövdesini ölçerken 4.76 mm çıkıyorsa bu 3.16'lık bir perçindir diyebiliriz. Tabi buna uygun matkap uçları da vardır. Teker teker tabi deneyebilirsiniz. Mesela 3.32'lik bir perçin kullandığınızda 2.5 mm'lik bir matkap ucu kullanıyorsanız ve eğer perçininiz tam net bir şekilde oturmuyorsa tekrardan matkap ucunuzu büyütebilirsiniz. Faraz örnek verecek olursak 2.80 olabilir bu veya 3 olabilir. Tabi bu Structure Maintenance manuellerde geçiyordur zaten. Bunlara uygun tabi mesela 3.32'lik bir perçine uygun kleko rengi gümüştür. Uygulamada gümüş renkli klekodan bahsedeceğim ve size birebir bir şekilde göstereceğim.
Onun dışında klekolar ne işe yarar ondan bahsedeyim. Klekolar genelde parçayı, yani delme işlemini gerçekleştirdikten sonra delme ile perçin atma arasında kullandığımız bir aparattır. Genelde geçici perçinleme ya da deldiğimiz yeri kaybetmemek amacıyla deliğe koyduğumuz bir aparattır. Onu da zaten birazdan gösterdikten sonra daha net bir şekilde kafanıza oturacaktır. Şimdi şuraya değinecek olursak perçin hazır. Yani bu hazır baş demek şu şekilde, herhangi bir şekilde işlem görmemiş, deliği açmışsınız. Şu görmüş olduğunuz iki parça levhamız. Levhayı deldikten sonra verilen boyutlarda ve verilen matkap uçlarıyla deldikten sonra direkt perçinimizi koyduktan sonra burası çıkan taraf. Şöyle baktığınız zaman hesap yaptığımızda perçinin gövde hesabını aldığımızda, perçinin çapını hesapladığımızda şu artta kalan parçanın boyutu 1,5 katı olmalıdır. Yani şu gövdenin 1,5 katı şöyle uzunluğu olmalıdır. Tekrarlıyorum. Şu gövdenin 1,5 katı, yani 4.76'lık bir perçin kullandığımızı düşünürsek 4.76 çarpı 1,5 7,14'e tekabül eder. Yani şu çıkıntı, iki levhadan sonra çıkan çıkıntının boyu 7,14 olmalıdır. O şekilde hesaplıyoruz. Buradaki işlem ise, tam şuradaki işlem ise perçin dövüldükten sonra, perçinleme işlemi yapıldıktan sonra gösterilen şekildir. Bu şekil ise şöyle yorumlayabiliriz. Perçin dövüldükten sonra, işlemimiz bittikten sonra şöyle çapı 1,5 D olmalıdır. 1,5 D ne demek? Yani 4.76 milimetrelik bir perçin kullanıyorsan 1,5 katı 7,14, 7,14 milimetre olmalıdır. Şöyle çapı 7,14 olmalıdır. Yani 1,5 ile perçinimizin hiç dövülmeden sıfır, hiç kullanılmamış halini ölçtük. Hiç kullanılmamış perçinin çapı, şu çapı 4.76, 1,5 katını aldım. Şurası için 1,5 katı da 7,14 oluyor. Burası ise 4.76 bizim örnek perçinimizde 1 bölü 2, yani perçinimizi boyutunu 4.76'yı 2'ye bölüp şurada kalan uzunluk, şöyle perçin dövüldükten sonraki uzunluğu perçinin çapının yarısı kadar olmalıdır. Kafanız karışmasın, zaten bu tarz işlemleri yavaş yavaş kendiniz gerçekleştirdikten sonra daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani bir süre sonra kafaya oturuyor. Şöyle devam edeyim.
Perçin boyuna devam edeceğim. Genelde perçinin boyu nasıl olmalıdır? Eğer perçin boyu uymuyorsa nasıl yapabiliriz? Onu anlatayım biraz. Genelde perçin iki farklı bir şekilde yorumlanır. Yani boyu olaraktan. Kimi kaynaklar üst sacın, yani iki saç kullanıyorsak gövde sacı değil de gövdenin üstüne yaptığımız o yama sacının 3 katı veya 3 ile 6 katı ya da 6 ile 8 katının minimum 3 katı, optimum ise 6 ve 8 katı olması gerektiğini savunur. Ama genelde kimi kaynaklarda da 2 levha, yani şöyle söyleyecek olursak T1, yani bu levha oluyor birleştirecek malzememiz. 2 birinci levha örnek verecek olursak kafanız karışmaması için gövde sacı artı gövde sacından sonraki saç, yani iki saç kalınlığı artı 1,5 D. 1,5 D dediği şey ise yine perçinin çapı oluyor. D'nin anlamı dimension demek, perçin çapı. Dimension İngilizcesi, Türkçesi ise çap anlamına geliyor. Yani 2 levha kalınlığı artı 1,5 D, 1,5 dimension, yani 1,5 perçinimizin çapı. Ne dedik şimdi? T1 2 mm olsun, T2 1,5 mm olsun, 7.14'te burası olacak. Yani 1,5 4.76 idi ya. 1,5 katı aldığımız zaman hesaplıyoruz kendiliğimizden. Mesela şu şekilde hesaplayacak olursak 3,5 artı 7.14 tam 10.64 tolerans payıyla, yani perçinimizin boyu 10,64 olmalı. Bir tolerans veya en fazla optimum ve maksimum diyebileceğimiz seviye binde 2'lik bir ölçü kaçırtabiliriz. Yani fazladan binde 2'lik bir ölçü tolerans payımız olabilir. Şöyle hesapladığımızda zaten görsel olarak teknik resim üzerinden örnek verilmiş. T1 üst saç, T2 alt saç. Şurada kalan parça 1,5 kat olacak demiştik. Ondan sonra şurası da şöyle 1,5 kat olacak demiştik. Yarısı kadar. Kenar uzaklığı genelde perçinimizin levhadan şöyle buranın bir levha olduğunu düşünelim. Şu kağıdın komple bir levha olduğunu düşünelim. Şöyle kağıdın kenarından olan uzaklığa biz kenar uzunluğu, kenar uzaklığı deriz. Edge distance diyebilirsiniz. Genelde optimum ile minimum verilen veriler vardır. Şöyle bakacak olursak 2,5 dimension, yani perçiniz 4.76 ise 2 katını alın diyor. Minimum 2 katı, maksimum ise 4 katını alın diyor. Genelde bu hesaplamayı nasıl yaparız?
Kumpas ya da cetvelle kullanacağınız yama sacının ölçüsünü alın. Ölçüsünü alırken zaten kaç perçin ya da kaç aralık vermeniz gerekiyor ya da kaç tane perçin atmanız gerekiyor, onu hesaplayabilirsiniz. 2 ile 4 arasında, yani 2 dimension ile 4 dimension arasında hesaplamanızı yapabilirsiniz. Şöyle devam edeceğim. Bakalım neler kalmış. Perçin aralığı. Perçin aralığı ile dizi aralığını karıştırmamamız gerekiyor. İkisi birbirinden farklı faktörler. Perçin aralığı dediği kavram şu perçin, yani şunların hepsi birer perçin aslında. Şu perçinle şu perçin arasındaki isim, şu ikisinin arasındaki isim perçin aralığı demek. Şuradan şöyle. Yani enine gittiğimiz zaman perçin aralığı, yukarıdan aşağı geldiğimiz zaman ise dizi aralığı söylüyoruz. Yani dizi aralığı şöyle yukarıdan aşağı doğru ya da aşağıdan yukarı doğru yan yana gidiyorsa perçin aralığı diyoruz. Genelde iki perçin arası kaç dimension, yani kaç şey olması gerekiyor, fark olması gerekiyor. Şuradan verilecek olursak 6 ile 8 tabi optimumdur. Genelde 3 dimension, yani perçinimizin 3 katı 2 aralık. Şuradan perçin aralığından bahsediyorum. İki perçin arası minimum 4.76 çarpı 3 olmalıdır. Optimum ise 6 ile 8 arası. Yani 6 ile 8 dimension arası olması gerekiyor. Şuradaki dizi aralığı ise perçin aralığımız. Mesela perçinimizi 5 aldıysak %75'i veya %100'ü. Ya 5 alacağız ya da 5'in %75'i alacağız. Tabi bu aralıktan da hesaplamalar yapabiliriz. Dediğim gibi bu bizim yama olan sacımıza göre değişir. Yani yama sacını aldıktan sonra ölçüsünü alın ve uygun olan şu aralıktakilerin hesabını alaraktan yapabilirsiniz. Şöyle devam edecek olursak büyük ihtimalle konumuz bitti. Evet, konumuz bitti. Bir dahaki videomuzda uygulamalı bir eğitim vereceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.